Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bütün ürünlerimizin her parçasını bitirdik ve şimdi sıra geldik bunları dikmeye. Şimdi öncelikle şöyle bir ağzı yerleştirelim, gözleri yerleştirelim. Daha sonrasında da e, kulakları ve boynuzları dikeriz. Bunun için arkadaşlar öncelikle şöyle yapacağız. Şimdi şapkamızın yine şu şekilde yatırıp bir ortasını bulacağız. Ve şöyle yapacağız. Hemen şöyle iğnemi alayım. Evet, şu şekilde ortasını bulduk. Ağız kısmımızın da yine ortasını bulalım. Tam orta noktasını. Evet, şu şekilde de orta noktasını bulduk. Aşağıya takayım ya da daha kolay olur benim için. Evet, şu şekilde orta noktasını da bulduk. Şimdi ise şöyle yapayım. Şöyle galiba yeterli olur diye düşünüyorum. Bir tık daha aşağıya çekeyim. Evet. Şimdi bunu bir buraya sabitleyeyim. Şu şekilde bir sabitleyelim. Bir bakalım. Evet. Şimdi ise hemen şuraya gözleri koyalım. Şu başlangıç ve bitiş noktalarını iç kısma doğru da getirirseniz şöyle birazcık çekeyim. Evet, şu şekilde olsa hemen diğerinde bakın buradaki ortayı da baz alıyorum bu arada. Bir tık daha şöyle çekebilirim. Bunu da diğerine. Kamera karşısında da ciddi anlamda dikiş dikmek çok zor arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da şöyle bir tık daha yanaştırabilirim. Evet. Bu siyah noktaları da şuralara koyacağız. Evet. Bu şekilde. Bakın. Bir tık daha şöyle çekebiliriz. Artık onları dediğim gibi yaptıkça düzelte düzelte gideriz. Evet, bu haliyle çok güzel oldu. Hemen ben sabitliyorum. Şu şekilde bir sabitleyeyim. Kaydı gitti.
Gerçi öncelikle şu şeyi bir tutturalım. Gözümüzü. Siyahlıkları sonrasında da koyarız. Bir tık daha aşağı indirmem gerekiyor sanki. Şöyle. Şöyle de bir tutturursam. Hı, evet, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi bunu öncelikle bu büyük gözün alttaki, yani büyük olanı dikeceğiz önce. Bu büyük yuvarlağı. Daha sonrasında küçükleri dikeriz. Bakarız şeye göre. En sonda ağzı dikeriz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi bunun için ben arkadaşlar normal dikiş ipliği tercih ettim. Şu şekilde bir tekrar son kez bakayım. Bir diğerine de bakayım. Şu şekilde. Tamamdır. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. İpime bakın. İğneme ipimi taktım ve hemen evet iğnemi şöyle çıkartıyorum. Uzağına değil, çıkarttığımız noktanın şöyle biraz daha yanaştırayım, yaklaştırayım. Hemen yanına tekrar batıyorum. Hemen tekrar biraz ilerisinden çıkıyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum. Şunu şöyle çekelim. İplik zaten kesinlikle belli olmuyor arkadaşlar. İlk paylaşımlarımda Instagram'dan da sormuştunuz. Ee, bu şey e, dikiş ipliği çok ince bir ip olduğu için yün ipin arasına gömülüyor. Her ne renk olursa olsun hiç fark etmez. Sadece çok uzak yerlere batmıyoruz. Çıktıktan sonra.
Bu şekilde arkadaşlar etrafını bir tanesinin komple dikelim, sonra diğerine gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben gözleri diktim. Dış kısımdakileri, iç kısmında bir tanesini diktim. Şimdi diğerini dikeceğim. Şu şekilde şurayı da bir bağlayayım. Hı. Şimdi yine aynı şekilde iğneme ipimi taktım. Bu şekilde hemen yanına bu şekilde tüm etrafını dolanarak dikiyoruz. Dediğim gibi bu ip şey olduğu için, dikiş ipliği ince olduğu için örgü ipimiz de kalın. O bakımdan zaten içine gömülüyor ve görünmüyor. Ee, onun dışında bu örgü e, oyuncak olmadığı için hani çocuklara zaten şeyi yok. Herhangi bir zararı zaten yok. Hemen de sökülmez zaten. Hani oyuncak olsa bunu iplikle dikmek biraz e, belki riskli olabilir. Çünkü sökülme ihtimali olabilir. Bakın bu şekilde tüm etrafını dolanarak dikelim. Evet, ben kalan kısmını da dikeyim, geleyim. Daha sonra da burnunu e, dikelim. Evet, şimdi gözleri bitirdik. Şimdi ağzını da bir dikelim. Ağzını da yine arkadaşlar bakın iğneme ipimi taktım ve şöyle şu kenardan başlayalım. Yine yukarıda yaptığımız işlemle aynı aslında. Hemen şöyle.
Bakın bu şekilde hiçbir bakın hiçbir şekilde de görünmüyor. Bu şekilde dikelim arkadaşlar. Şimdi şuradan başladık ya, şu kadar falan bir açıklık kalsın. Etrafını dolanalım, gelelim. Buradan biraz elyaf koyup daha sonrasında da kalan yeri dikelim. Dediğim gibi elyaf koymak, şöyle küçük bir yer kalana kadar dikelim. Ağzımızı hani yerleştirdiğimiz, güzel yerleştirdiğimizden de emin olduktan sonra bu şekilde dikelim, gelelim. Evet, bakın diktim ben. Şu kısmına dediğim gibi birazcık açıklık bıraktım ve buradan elyafımızı bu şekilde birazcık, çok fazla da olmayacak. Hafif kabarık olsa yeterlidir. Evet, çok az bir şey daha hemen şu uca koyalım. Evet, şu kadar kabarcıklık yeter benim için. Ve devam ediyorum. Dikişimi bitiriyorum. Evet, son bir tane daha şuraya atayım. Ve bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde şuraya da iki tane düğmemizi dikelim. Burnunu da bu şekilde bitirmiş olalım. Şimdi düğmelerimizi de hemen şöyle göz kararı yine koyu renk bir iplik taktım. Şuradan şöyle gireyim.
Şu şekilde hemen yan tarafı da çıkayım. İpimi koparmadan. Diğer düğmemi de hemen şuraya dikelim. Şu şekilde bitirelim. Evet, ipi arkadan keseceğim. Bu arada gözlerdeki ışıltıyı unutmuşum arkadaşlar. Hemen onu da bir yapayım. Şu şekilde hemen alttan beyaz ipliğimi taktım, alttan çıktım. Hemen şuraya şöyle küçük bir ışıltı. Evet, bakın bu şekilde. Hemen bir de yana yapıyorum. Şu şekilde. Olmadı üzerlerinden birer tane daha gidebilirsiniz. Bu da böyle arkadaşlar. Bu şekilde gözleri de ağzı da bitirmiş olduk. Kaşlarını işleyelim. Kulak yerlerini ve e, boynuzlarını da yapıp inşallah bitirelim. Şimdi arkadaşlar kulağın birini ben yerleştirdim, diktim. Şimdi nasıl olduğunu diğerini de birlikte yapacağız. Şu şekilde şöyle koyayım. Evet. Şimdi arkadaşlar kulağı şu şekilde yapıyoruz. Şunu yarısına kadar şu şekilde katlıyoruz. Ve buradan bunu bir sabitliyoruz öncelikle. Şöyle birkaç tane iplik geçirerek sabitleyelim.
Evet, şimdi bunu e, dikmesi evet biraz zor. Çünkü içi boş olduğu için sabitlemek ve iğneyle tutturmak ciddi anlamda zor oluyor. O yüzden ben bir tanesini diktim ama size şimdi tekniğini gösteririm. Sizler de inşallah kolaylıkla dikersiniz. Şimdi tam paralel gelecek şekilde bir yerleştirelim. Şuradan bir şöyle de bakayım. Evet, şuraya. Şu şekilde bakın. Bu kulak şöyle biraz aşağıya doğru bakacak. Şuraya bir iğneleyeyim de. Bakalım nasıl duracak. Şuralara da boynuzlar gelince olur diye düşünüyorum. Evet. Tamam. Bak, paralel geldi, karşılıklı. Şimdi dediğim gibi biraz zor oluyor. Mesela şurayı birazcık şöyle çekmem gerekiyor. Özellikle de kamera karşısında daha da zor. Şu şekilde. Şimdi iğnem, hı. Birkaç iğneyle tutturduktan sonra aynı diğer nasıl diktiğimiz, nasıl dikiyorsak diğer oyuncaklarda da aynı şekilde bir zeminden, bir kulaktan döne döne sabitliyorsunuz. Hepsi bu. Şu şekilde. Bakın kulaktan aldım. Sonra şapka zemininden aldım. Ve bu şekilde döne döne dikelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını dediğim gibi şunu da bir alayım. Döne döne dikelim. Şu şekilde. Dediğim gibi dikip gelelim. Kulaklarımızı da böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar boynuzlarımızı da dikelim. Boynuzları da hemen kulağın şu şekilde şöyle bir tık üstüne yerleştiriyorum. Şöyle iğnelesem acaba durur mu?
Evet, şu şekilde iğneledikten sonra yine bir zeminden alıyoruz. Bir şöyle boynuzdan alıp battığımız yerden tekrar yanından çıkıyoruz. Bu şekilde döne döne bunu buraya sabitliyoruz. Evet, bakın şu şekilde. Diğer kulağı da arkadaşlar şuraya sabitleyelim. Hemen yanına bunu da buraya dikip gelelim. Sonra da kaşlarını yapalım. Evet, boynuzları da bakın bitirdik. Hatta kız çocuğuna yapacaksanız buraya kurdale falan da yapabilirsiniz. Şimdi hemen şuraya bir de kaş yapalım. Ben tamamen göz kararı yapıyorum açıkçası. Bakıyorum gözüme neresi güzel geliyorsa o şekilde yapıyorum. Şöyle. Evet. Şu şekilde bakın kaşlarını da yapmış olduk. Daha sonrasında ben bu ipi orada sabitler keserim. Evet arkadaşlar, bakın böylelikle güzel zürafalı beremizin sonuna gelmiş olduk. Ya umarım beğenmişsinizdir. Ee, dikiş konusunda ciddi anlamda evet size yardımcı olamadım. Kusura bakmayın lütfen. Gerçekten şapka tarzlarındakiler zor oluyor. Çünkü hani içi boş olan daha doğrusu ürünlerin. Keşke benim e, dizimin üzerinde çekerken, dikerken daha doğrusu birilerinin çekme şansı olsa ama maalesef o da yoktu. E, ama teknik olarak anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Bence bu renk de çok güzel oldu. E, düşünenler olursa dediğim gibi bu renk de bence, hemen pembeyi de alayım yanıma. Pembe de ayrı bir güzel olmuştu. Bunun ipi kalın, bununki bir tık daha inceydi.
Ee, dediğim gibi umarım faydalı bilgiler vermişimdir sizlere. Sizden lütfen ricam abone olmanız ve e, beğenmeniz, güzel yorumlarınızı da alta bırakmanız. Çünkü bizim de bunlara ihtiyacımız var. Ciddi anlamda büyük emek çekiyoruz. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere dileyelim. Hoşça kalın. Herkese de kolay gelsin. Instagram'dan da yaptıklarınızı, daha doğrusu ördüklerinizi beni etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.